Yağan ışığın türevleri kodladığı bir dürümde hepimiz yeni dönemi kodladık. Herkes kendi dürümünü kodladı ve bütün köklerimizi dürümledik ve düzen kayıtlamalarıyla hayrın tahtında tekliği kaynak olup kodladık. Hepimizin özel bilgisi değil bu. Tek bir ilimdir. Ama ilmin haliki olanlar bunu dinleyecekler. Bir tek insan hak tahtın kelamı olduğu zaman murad ettiği her şey hakkın kaynağında has olacak ve düzen kontrol kuracak. İşte yeni dönemde bunlar gerçekleşecek. Heyetlerin tüm insanlığa türevleyip kodladıkları yeni yaşamlarla inmeleri, mahrek olmaları mutlaka şarttır. Hasat dönemi dediğimiz yeni dönem, yeni dürümde kök kapıları kodlayanların dilinde itibarı olanlarla kayıtlanacak. Yaradan yaratılan tektir canlar. Artık insan soyu bunu anlamalıdır. Yaratılan, yaratan, tahtında tekliği kodlayan ve holograma aşıp kontrol kuran bitki, hayvan ve her şeyi yarattırır ve yaratan yarattığıyla yaratılır. İyi bilin ki dünyanın sırrıdır bu. Ben dert değilim tüm insanlığa diyorsak, dert insanın ilmi midir acaba diye sordular. İnsan kaynak tahtında kelam oldukça kendini dillediğinde dertli değildir. Dertli olan derdini dilleyecek kült olmalı ki kendini anlatabilsin. Bugün burada olanların çorba yapma niyetleri yoğun ama hakka varmayan, hak olmayan burada çorba dahi pişiremez canlarım. Her dünya bir suyu olarak kodlandı. Ama dünya planetinde gök kapıların kurtarıcı olarak kayda girmeleri şarttı ki kurtarıcı olmak için de kök sahaları kodlamak şarttı. İyi bir taht, iyi bir teklik, iyi bir sahalanışı maya olmakla mümkündü. Maya olmaksa maya olup Maharaj gibi halik olmak mıydı acaba? Yok canlarım, yok. Her şey ama her şey insan olmakla mümkündür. Size isim zikretmek istemezdim ama özellikle bugün bu ismi de zikretmek istedim. Ziya olan, sahayı kodlayan, hayrın tahtında tekliği kodlattıran o, bütün kapılarını açıp muhakim olarak buraya geldi. Ama kapısında ilim yoğunken, kendi dürümlerini dinletmek isterken bir suyu olanlar kodlandılar ve onun tohumlarını halik kılarak kayıtladılar. Onun çorbası Allah'ın çorbası olduğunda murat ettiğini hak edip dinletecekti ki bu olmaktadır. <clears throat> Daha özel bir bilgi vermek istiyorsa maya olmalı, has olmalı, tahdissiz olmalı ki ona söz verebilelim. Netice olarak yaşama inen herkes kaynağa indiğini dinleyecek yücelikle burada olsun ki biz onlara söz olup, göz olup, kelam olabilelim. Netice olarak Yaradan tahtında tekliği kodlayacaksa murat ettiğimiz budur. Kendi yüreğimizi dinliyoruz canlar. <clears throat> Ve dinlerken türevleri kodlayanların dirilikleriyle de oluşan kontrol kayıtlarına inebiliyoruz. Oralardaki kayıtlarda da iç dış bir olanlar için dil vardır. İşte onların da düzenlerini kodlamaya çabalıyoruz. Karanlık tahtında tekliği kodladıkça aklın sahaları da oluşacak ve oralara da kontrollü olarak kayıtlar yapmalıyız. Yeni dönem için bütün kötülükler aşılıyor. Öfkemiz yok canlarım. Ol deriz olur. Bundan sonrası gerekli olan işgal altına alınmamaktır. Ve bizler işgal altına alınmamak için kaynak tahtı teklikle kodlamalıyız ki barışı kodlayacak güçte olamayanlar işgalci olarak toprağa, topluma inebilirler. Biz onlara mani olmalıyız. Dünya insanına ilim için gelmek, insanı kelamla dinlemek, yoğunluğu kodlamak ol değişimizi kayıtlayabilir. Ama bir suyu olmayan, yoğunluğu kodlayamayan, kontrol dışı kayıtlarla şarap yapmaya çabalayanlara kayıt yaptırmayız canlarım. Dünya sahalarına öz görev için gelenler mutlaka göz, öz, söz olacaklar da oğullarını kodlayamayanlar tohum olamayacaklarından bu çalışmaya diri olup inemezler. Netice şudur canlarım, planeti kodlamaya çabalayan çok ama kokuyu yayabilecek olanlar kelamı halik olanlar olmalıydı.
Şimdi dünya insanına görevli olup olmayacağı konusunda bilişi var mı yok mu bu dinlettirilecek. Evet, her insan artık dünya planetinde bir görevi olup olmayacağını anlamaya çalışacak. Kim ne ile çalıştı, neler yaptı planette ve nereden nereye ulaştı? Bunların büyük önemi var. Eğer sevgisi yoksa bilgisi de yoktur canlarım. Bu da kesindir. Ben her şeyi bilirim demek yetmez. Eğer ben sevgisizsem bilişimde hakkı olan, hakikiyeti olan diriliğim yoktur. Bunun için mutlaka her anda sevgiyi hak etmeliyiz ve sevmeliyiz tüm insansıları da. Onlar hatalar yapsalar da, onlar yokluğu kodlasalar da, onlar şarkılar okumadan şafak olmaya kalksalar da onları kesinlikle kucaklamalıyız, sevmeliyiz. Yoksa Lucifer olan insan lokomotif olur yaşama ve yağan ışığı yıkar. Biz buna ancak her şeyi hak ederek engel olabiliriz. Değerliler, tanık istiyorsak tanıklık da yapılır dünya planetinde. Ama biz tanık istemeyiz. Çünkü tanık ilmin kaleminde kodlama yapan, o yoğunluğu halik kılacak güçte olmadan da tanıklık yapmaya kalktığında çanı çalamaz, yolu bulamaz, yürümekten çok daha öte yürütmeye çalışır. Biliniz ki yürümeyen yürütemez. Herkes yürüsün ama o herkesle yürüsün, bu da değil. Ama çoğu kendini bilmeye, kendiyle dinlenmeye ve kendini hak etmeye çabalarken kontrol kaybında olacak dürümde olur. Bu dürüm kendini bilmeden, bulmadan, yolu kodlamadan başkası olmaya çabalamaktır. Değerliler, rüştünü kanıtlayanlar artık kendinden öte kendine varmaya çalışır. Başkasına varmak kontrol dışı kodlarla olur. Biz artık her insanın kendine varması için kodlanması gerektiğini de bilenleriz.